Merhabalar değerli öğrencilerimiz. Bugün tümsek aynada görüntüden konumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Tümsek aynaların oluşturduğu görüntü her zaman için düz ve cisimden küçüktür. Cisim aynaya yaklaştıkça görüntü de büyüyerek aynaya yaklaşır. Tümsek aynanın kullanım alanlarından bahsedelim. Tümsek aynalar ışığı daha geniş alanlara yansıttığı için taşıtların yan ayna ve dikiz aynasında, alışveriş merkezlerinde araç altlarını aramada, bazı kavşaklarda sürücüler tarafından görülemeyecek noktaların görülmesinde ve benzeri yerlerde kullanılır. Burada ayna çeşitlerini, kullanım yerlerini ve kullanılma, kullanılma nedenini görüyoruz. Düz ayna ev berber salonlarında cisimle aynı büyüklükte görüntü vermesi, çukur ayna makyaj aynalarında ayrıntılı görüntü sağlaması, tümsek ayna mağaza ve kavşaklarda geniş görüş alanı sağlaması, çukur ayna araba farlarında ışığı paralel yansıtması, tümsek ayna otomobillerin yan aynalarında geniş görüş alanı sağlaması, çukur ayna ise dişçi aynalarında ayrıntılı görüntü sağlaması kullanım nedeni. Örneklerimizi, etkinliklerimizi mutlaka tamamlayalım. Işığın kırılması ve mercekler konusuna gelirsek, ışık her zaman aynı şekilde mi kırılır sorusuna bakalım ve burada biz ikiye ayıracağız. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama gönderilen ışınların kırılması ve çok yoğun ortamdan az yoğun ortama gönderilen ışınların kırılması olarak. Öncelikle ışığın kırılırken izleyeceği yol ortamların yoğunluklarına bağlıdır. Az yoğun ortamdan ortamlar az kırıcı, çok yoğun ortamlar çok kırıcıdır. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama gönderilen ışınların kırılmasından bahsedelim. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçen ışık ışınları normale yaklaşarak kırılır. Görsel olarak bu noktada olduğunu görüyoruz normalin ve o tarafa doğru yaklaşacaktır. Su ortamı havadan daha yoğun olduğu için kırıcılığı daha fazladır. Bu sebeple ışın gelme doğrultusunda ilerleyemez ve normal çizgisine yaklaşarak kırılır. Yani gelme doğrultusunda ilerleyemez. Normale yaklaşarak kırılır. Su havadan daha yoğun olduğu için ışığın sürati azalır. Yani yoğun ortama geçen ışık yavaşlar. Gelme açısı kırılma açısından büyüktür. İkinci ortamın yoğunluğu arttıkça kırılan ışın normale daha çok yaklaşır. Yani kırılma açısı küçülür. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortamı ışık ışını normal üzerinden dik olarak alttaki görselde olduğu gibi gönderilirse ışık doğrultu değiştirmez, yani kırılmaz diyebiliriz. Burada yine su ortamı hava ortamından daha yoğun olduğu için ışığın sürati azalır diyelim. Burada K ve L ortamlarının izlediği yol şekilde gösterilmiştir diyerek Biz burada şuna karar veriyoruz. L ortamının yoğunluğu K ortamından çoktur. Çünkü az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçtiği zaman normale kırılarak ilerlediğini biliyoruz. L ortamı K ortamından daha çok kırıcıdır. Işık ışını L ortamına geçince sürati azalır, gelme açısı kırılma açısından da büyüktür diyebiliyoruz. Şimdi de çok yoğun ortamdan az yoğun ortama gönderilen ışınların kırılması. Az önceki maddelerimizi artık normalden uzaklaşarak diyerek tabir edeceğiz. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçen ışık ışınları gelme açılarının sınır açısından küçük ise normalden uzaklaşarak kırılır. Görselde olduğu gibi hava ortamı su ortamından az yoğun olduğu için kırıcılığı da azdır. Bu sebeple ışın gelme doğrultusunda ilerleyemez ve normal çizgisinden uzaklaşarak kırılır. Evet, bu noktada ilerleyemez ve uzaklaşarak kırıldığını söyleyelim. Hava ortamı su ortamından az yoğun olduğu için ışığın sürati artar. Yani az yoğun ortama geçen ışık hızlanır. Gelme açısı kırılma açısından küçüktür. İkinci ortamın yoğunluğu azaldıkça kırılan ışın normalden uzaklaşmaya başlar. Yani kırılma açısı büyür. Burada bu noktalara dikkat ettiğimizde zaten bu konuları, bu soruları kaçırmayız. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama gönderilen ışık ışını bazen diğer ortama geçemez. Çok kırıcı ortamdan az kırıcı ortama geçen ışık ışınının gelme açısı belirli bir değere ulaştığında kırılma açısı doksan derece olur. Yani kırılan ışın iki saydam ortamı birbirinden ayıran sınır doğrultusunda ilerler. Kırılma açısının doksan derece olduğu durumdaki gelme açısına sınır açısı adı verilir. Bir de burada sınır açısı dediğimiz görseller var. Bahsettiğimiz alt tarafta göreceksiniz. Birinci görsel diye tabir edebileceğimiz soldaki görsel su ortamından hava ortamına geçmeye çalışırken kırılma açısının bu noktada doksan derece olmasını görüyoruz. Aynı zamanda yan tarafta su hava ortamında yansıdığı gibi bir görsel var. Bu noktada F büyüktür E diyeceğiz, yani sınır açısı. Şundan bahsedebiliriz. Gelme açısı sınır açısından büyük olduğu durumlarda ise gelen ışın diğer ortama geçemez ve geldiği ortama aynı açıyla geri yansır. Bu olaya tam yansıma adı verilir. Sudan havaya geçerken sınır açısı kırk sekiz derecedir. Camdan havaya geçerken sınır açısı kırk iki derecedir. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama ışık ışını normal üzerinden dik olarak gönderildiğinde de ışık doğrultu değiştirmez, yani kırılmaz diyebiliriz.
Örneklerimizi mutlaka tamamlayalım. Hatta yirmi birinci etkinliği kolayı var notuyla bir değerlendirelim. Tamamlayın siz de lütfen. Işığın sürati verilen sorularda ışık sürati en fazla olan ortam, yoğunluğu en az olan ortamdır. Işık sürati en az olan ortam ise yoğunluğu en çok olan ortamdır. Soruyu çözmeden önce ortam yoğunluklarını mutlaka sıralayın. Soruları çözerken şeklin üzerine az yoğun, çok yoğun ifadelerini yazmanızı soruyu çözmenizi kolaylaştırır. Kesinlikle. Işığın kırılması ile ilgili günlük hayattan örneklere gelecek olursak, su ya da çay dolu bardak içerisindeki kalem ya da kaşığı kalın ve kırık gibi görürüz. Cisimlerden yansıyan ışın çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken doğrultu değiştirir. Doğrultu değiştirerek gözümüze gelen ışınlar onları kırık gibi görmemizi sağlar. Su içerisindeki cisimlere havadan bakan bir kişi cisimleri daha yakından görür. Çünkü sudaki canlı ya da cisimden yansıyan ışın havaya geçerken normalden uzaklaşır. Bizim gözümüze kırılan ışınlar ışın gelir. Canlı veya cismi kırılan ışınların uzantısında gördüğümüz için daha yakında görürüz. Havadaki cisimlere sudan bakan bir kişi daha uzakta görür. Çünkü havadaki cisimden yansıyan ışın suya geçerken normale yaklaşarak kırılır. Bizim gözümüzde kırılan ışın gelir. Canlı veya cismi kırılan ışınların uzantısını gördüğümüz için daha uzakta görürüz. Şimdi bu noktada görseller bize daha iyi anlatıyor. Gözlemci su içerisinden havaya bakıyorsa normalden uzak görüyor. Fakat gözlemci dışarıdan havadan suya bakıyorsa normalden daha yakın görüyor. Bu kırılma sebebiyle olduğunu yukarıda açıkladık. Beyaz ışık kırılarak kendini oluşturan renklere ayrılır. Gökkuşağı oluşumunda ise beyaz ışık yağmur damlalarında hem kırılmaya hem de tam yansımaya uğrar diyebiliriz. Tam yansıma ile ilgili günlük hayattan örneklere şöyle bir bakalım. Serap olayından bahsetmiş. Sıcak günlerde yeryüzüne yakın hava daha sıcak olacağı için yoğunluğu azalır. Çok yoğun ortamdan gelen ışınlar tam yansımaya uğrar ve tam yansımaya uğrayan ışınların uzantısında cismin görüntüsü oluşur. Serap olayı çöl, okyanus ve asfaltlarda görülür, unutmuyoruz. Fiber optik kablolardan da bahsedersek, ışık ışınları fiber optik kablolarda tam yansımaya uğrayarak ilerler. Fiber optik iletişim ve tıpta endoskop denilen cihazlarda kullanılır. Merceklere de önümüzdeki hafta tam bir giriş yapalım. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.